Yazın müjdecisi baharın gelmesiyle beraber başkentte doğa birbirinden güzel renkleriyle göz kamaştırmaya başladı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde mis kokulu çiçekler Altın Park Fuar Festivali'nde Flower Fest kapsamında Ankaralılarla buluştu. Başkentliler 12-15 Mayıs tarihleri arasında Mis Kokulu Festival'de peyzaja dair merak ettikleri tüm soruların cevabını bulabilecek. Şimdi gelin mis kokulu çiçekler arasında festivali gezelim.
Çilek 7'den 77'ye herkesin çok sevdiği özel bir bitki. Katma değeri çok yüksek olan, ticari değeri çok yüksek olan değerli bir bitki. Yani her şeyiyle özel. Kırmızı altın bunlar. Başka hiçbir şey değil yani. Müthiş bir şey. Eskişehir'den katıldık. Çileğe dair her şeyi yaptık. Çilek suyu, çilek reçeli, çilek kurusu, çilek marmelatı, çilekli mantı, çilekli gözleme, çilekli dondurma. Aklınıza ne geliyorsa 30 TL kilogram olarak satıyoruz. Geliyorsunuz ama istediğiniz çileği dalından kopartıp tadına bakıp yiyebiliyorsunuz. Müthiş bir şey. Çilek çok besleyici bir meyvedir. D vitamini, C vitamini en yüksek meyvedir. Bu çileği sadece dediğim ne biliyor musunuz? Toprakta buluşturun, ekin, sulayın. 25 gün sonra çilek toplamaya başlayacaksınız bundan. Güneş çok sever ama aşırı güneşi de çok sevmez. 30 derecenin üstüne çıktığında azıcık muhafaza edin. Soğuklar olmaya başladığında üstünü kapatın. Size bu bol bol meyve verir. Bol bol çilek toplarsınız.
Burada kaç çeşit çiçek var? Öncelikle sizden onu öğrenelim.
Yani şu an tür olarak iki türümüz var. Narenciye türlerimiz var. Bir de zeytin türümüz var. Narenciyede de 5-6 farklı çeşidimiz var. Kumkuat ve limon iki türden. Limon türünden 5 çeşit var. Kumkuattan da şu an tek çeşidimiz var. Akdeniz bölgesi ikliminin tamamı şu an burada.
Başkentte ne kadara satıyorsunuz çiçekleri? Fiyatları öğrenelim sizden.
100 lirayla 300 lira arasında değişiyor.
Bitkilerin çoğunlukla Akdeniz bölgesinde yetiştiğinden bahsettiniz. Peki bir başkentte aldığı zaman nasıl bakmalı, ne tavsiye ediyorsunuz?
Bitkilerin tamamının bol güneşe ihtiyacı var. -8'e kadar herhangi bir problem yok. Gövde kendisini korur. Eksiye düştükten sonra yaprak ve meyve dökme olasılığı çok yüksek. Ama -8'den sonra bu bölgede ölme olasılığı yüksek. Ancak iç mekanda bakılacağı için zaten süs bitkisi formunda olduğu için iç mekanda da eksiye düşmediği takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamazlar.
Peki evde üretilecek bir bitki olacağından sağlığa nasıl bir yararı olur ya da yararı olur mu?
Limonun dışında kamkat özellikle biraz daha şeker hastalığına iyi geliyor diye söyleniyor. Kamkatın özellikle başka bir adı daha vardır. Altın portakal diye de geçer. Ankara'da da artık limon görülmesi gerekiyor iç mekanlarda. Herkese tavsiye ediyoruz özellikle.
Lavanta nasıl bir bitkidir? Öncelikle bunu soralım size.
Türkiye'de çok yaygın bir bitki olmamasına rağmen çok tanınan bir bitki. Baş ağrısına iyi gelen faydalarını biliyorsunuz. İmmün sistemi geliştiren faydaları var. Çocuklarda uyku problemlerine yol açan problemleri giderme özelliği var. Saç dökülmesini biraz azaltma özellikleri. Yani Çok fazla özelliği var. Lavanta tarlasının para kazanma açısından çok büyük etkileri var. Güzel bir şekilde Türkiye'nin her tarafında yaymayı hedefliyoruz.
Lavanta tohumunu alıp diktiğimiz zaman nasıl bakılmalı, nasıl büyütülmeli?
Lavantanın fidesini alıp üretmeniz gerekiyor. Lavantanın fidesini ektiğiniz zaman lavantanın aslında ömrü 50 seneye geçiyor. Ekonomik ömrüne bakılıyor. Ekonomik ömrü de 15 sene. Yani bir ürünü, bir fideyi diktiğiniz zaman bu fide yeterli gelişkinliğe ulaştıktan sonra 13 sene boyunca size pik seviyeden verim veriyor ve hasat alıyorsunuz. Lavanta su istemez, lavanta gübre istemez, lavanta ilaç istemez, lavanta bakım istemez. İkinci yıldan sonra lavanta artık toprağa bir sıvı salgılar ve yabancı ot bakımını da kendisi yapar. Yani lavantanın tabii ki turizme de çok büyük katkıları var. Burdur'daki ve Isparta'daki bu büyük lavanta köylerinde toplam turist sayısı 1 milyonu geçiyor. Tarım Bakanlığı bu konuda çalışmalar var ama Tarım İl Müdürlüklerinin biraz daha bu tıbbi aromatik bitkileri doğudaki insanlarımıza tanıtmaları gerekiyor. Bir hibe programı açarak aslında çiftçiye biraz destek vermeleri gerekiyor. Çünkü nasıl ki doğadan arıyı çekersek rafların %80'i boşalıyorsa çiftçiyi de Türkiye'den çekersek herhalde çok kötü sonuçlar doğuracak.
Hangi aylarda lavanta dikilmeli, bakılmalı ya da hangi ayın mevsimidir lavanta?
Birincisi sonbahar, ikincisi ilkbahar. İlkbahar dikimlerini aslında biz çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü lavanta dikildikten sonra can suyunu yeterli derecede vermezseniz lavanta hem gelişimini, toprağa adaptasyonu tam sağlayamaz. Ama sonbaharda diktiğimiz zaman güneşle buluştuktan sonra lavanta uyanıyor ve çok güzel gelişimler kaydediyor. Kasım 1, Aralık 15 arasında dikilirse çok daha güzel sonuçlar elde edilir.
Şu anda domates, biber çeşitleri, kavun, karpuz fideleri, çilek, yine fesleğen. Domateste hem çeri hem ayaş tipi dediğimiz yerel çeşitler. Biberde yine aynı şekilde kıl biber, köy biberi, dolma biber ve sivri biber çeşitleri. Burada teşhir amaçlı üreticilerimize göstermek için getirdik. İsteyene tohum, isteyene fide şeklinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fidelerimiz bu sene tamamı 2,5 liradan satıyoruz tanesini. Tohumlar da paketi 10 liradan satılıyor. İçin ben domatesi örnek vereyim. İri domates, iri meyve istiyorsak 60 ila 80 santim arasında sıra üzeri 1.10, 1.20 civarında da sıra arasında mesafede dikmesi gerekiyor. Dikerken alt gübre dediğimiz bir takım gübreler var. Fosfor kaynaklı, azot kaynaklı o gübrelerden vermesi gerekiyor. Kırmızı olan tüm sebzeler güneşi sever. Ama yapraklı sebzeler de tam tersi gölge ya da serin yeri daha çok sever. Tere, roka, maydanoz gibi çeşitlerde.
Burada sertifikalı meyve fidanları var. Zaten kooperatif olarak da bu meyve fidanlarını üretiyoruz. Elma, armut, kiraz, vişne, şeftali, işte narenciye grupları, limon, portakal, mandalin, yine diş mekan süs bitkilerinden limon selvi, dağ çileği, alev, bu tür çiçekler ve meyve fidanları var. Fiyatları yani ağacın gövdesine ve yaşına göre değişiyor. 500 liradan 60-50 liraya kadar meyve fidanları var elimizde. Soğuk bir bölge Ankara. En önemli olan şey de buraya uygun çeşidi almaktır. Su düzenine bakarak haftada bir ya da iki defa sulanması gerekebilir bu şartlarda. Yazda 3'e çıkabilir. Ankara'ya ilk defa katılıyoruz. Güzel bir fuar oldu. Her Herkese ilgili alakalı. İnsanlar daha böyle doğal şartlarda yaşamak istiyorlar.
Yani orkide güneş görmemesi lazım, gün ışığını alması lazım. Suyu 5 günde bir, 6 günde bir verilmesi lazım. Nemi sever, nem sağlaması lazım. Yani bu şekilde orkide bakımı. Güneş direkt görürse yakar ölür. Gün ışığını alması lazım. Yani evin serin bir yerinde tutulması lazım. Direkt sıcağa maruz kalmaması lazım. Bir de direkt soğuğa maruz kalmaması lazım. Hava değişiminden dolayı da orkide dökebilir. 125, 150 cinse türe göre değişiyor yani. 300 liraya da var, 500 liraya da var, 1000 liraya da var, 2000 liraya da var.
Karagül, Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde yetişen bir bitki türüdür. Aynı zamanda endemik bir bitki türüne sahip oluyor. Bir yılda maksimum iki dönem toplayabiliyoruz. İlkbahar ve sonbahar döneminde. 365 günün sadece 35-40 gününde siyah gül açıyor. Diğer dönemlerinde ise kırmızı, kadife rengi ve mor renge sahip olabiliyor. Karagül'ün lokumunu ürettik, kolonyasını ürettik, dondurmasını, doğal sabununu ürettik. Karagül'ü birçok kez dışarı taşırmaya istedik aslında. Daha farklı yerlerde de açsın diye. Birçok çalışmalar yapıldı ama Halfeti dışında açmıyor kesinlikle. Yine 50 liraya satıyoruz. Kurutulmuş hallerini de 25 liraya satıyoruz. Kolonyamız Karagül'ün yaprağından yapılan ilk kolonya özelliğine sahip, 70 liraya satıyoruz onu. Lokumlarımız 30 liradan, sabunlarımız da 35 liradan satılıyor. Seramızdan topluyoruz, işleyip ürüne çevirebiliyoruz.
Bu rengindeki sır nedir?
Kendi doğasından, kendi toprağından, kendi havasından olan bir şey aslında. İnsanlar şunu düşünebilirler, acaba bir şey mi oluyor arka planda? Bu kesinlikle böyle bir şey olmuyor.
Çiçekler, ağaçlarımız, meyvelerimiz taşlarda daha çok hani taş etrafında yetişiyorlar. Bunun yeni bir dönem olduğunu çiçekler, ağaçlar için söyleyebilir miyiz? Sizden öğrenelim kuru peyzajı.
Aslında şöyle diyebiliriz, son dönemde yaşanan su sıkıntılarından kaynaklı olmakla birlikte kuru peyzaja bir yönelim söz konusu. Aynı zamanda kuru peyzajla birlikte bitkisel peyzaj bir arada kullanıldığı zaman hem daha çok ön plana çıkıyor, taş da ön plana çıkıyor. Kullandığımız bitki olur, işte ağaç olur, daha fazla göz alıcı bir güzellik katılmış oluyor malzemelere. Mesela çim gibi bitkisel peyzaj diyeyim, her sezon yenilemek gerekiyor. Mevsimsel bitkileri de aynı şekilde. Ama hani kuru peyzaj uyguladığınız zaman senelerce kullanabiliyorsunuz. Sıkıldınız, değiştirmek istiyorsunuz. İşte bizim şurada küçük bir uygulama yaptık mesela. Taşları alıp ayrı ayrı kaldırıp farklı bir şekil verip yine aynı taşı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Beyaz gruplardan bahsedecek olursak kilogram fiyatı 1,50. 1,50 TL. Renkli gruplara çıktıkça 2,5, 2,75 şeklinde fiyatlarımız değişiyor.